Sevgili Fevzi Çakmaklılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 3-0 Eskişehir'in eksik kalan kısmını tamamlamak üzere ben Odunpazarı'nda hazırım. Buralar zaten bizim olmaya devam etmeli. Eksik kalan kısmı tamamlamak Odunpazarlıların işi. Odunpazarı'ndaki tanıdıklarınıza söyleyeceksiniz. Orayı bu dönem alacağız. Aldığımız zaman biz sizle yarışacağız. Tepe başına nasıl yetişiriz, Fevzi Çakmak'a nasıl yetişiriz diye uğraşacağız ve öyle bir belediyecilik yaratacağız. 17 Aralık'ta suçüstü yakalanan AKP iktidarını devirmenin yolu 30 Mart'ta sandıklarda birleşmektir. Birleşe birleşe kazanmak zorundayız. Eğer en küçük bir ayrıntıyı kaçırırsak sıkıntı olacaktır. Ben Eskişehirlilerin olduğu gibi Fevzi Çakmaklıların da gördükleri hizmetlere saygı duyacağını ve destek vereceğini biliyorum. Size güveniyorum, saygılar sunuyorum. Herhalde Ahmet abiyle Yılmaz hocama oy verin demek bana düşmez. Siz zaten ona vereceksiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bütün oylar hep birlikte CHP'ye.
Hoş geldiniz Kazım Kurt. Hoş geldiniz CHP Tepebaşı İlçe Başkanımız Vural Yörük. Hoş geldiniz İl Başkanımız Nihat Çuhadar.